Şimdi bu iki üçgen özdeşmiş ve birinin tabanına ait bir köşesi diğerinin eşit kenarlarından birinin üzerindeymiş. Bu duruma göre x kaç birimdir diyor. Önce ikizkenar üçgende buraya alfa diyelim. Şu kısım da alfa olur ama parçalandığı için birine beta diyelim. Diğerine de alfa eksi beta diyelim. Bu açılar birbirine eşit olduğu için özdeş üçgenler ve ikizkenar üçgenler oldukları için burayı da yani şu kısmı da alfaya tamamlamam gerekiyor ve buraya da alfa eksi beta diyorum. Burası da alfaydı. Aynı zamanda bu ikisi tabanları olduğu için yine ikizkenar üçgen oluyor ve burası da alfa oluyor. Şimdi ben ne buldum? Bir tane üçgenin iç açıları toplamının 180 olduğunu biliyorduk ve burada açıları buldum. O zaman 3 alfa eksi beta 180 dereceymiş. Sonra bakıyorum. Burada büyük bir üçgen var. Yine alfa, alfa. O zaman şu tarafa ne kaldı? Alfa eksi beta. Buraya ne kaldı? 180 dereceyi tamamlamak için yine alfa eksi beta kaldı. Demek ki burası ikizkenar üçgenmiş. Yani burası da 6 oluyor. Aynı şekilde diğer üçgene baktığımda yine aynı durum oluyor. Alfa eksi beta kaldı. O zaman burasıyla burası da birbirine eşit ve burası da 9. O zaman bir kenarın 15 birim olduğunu bulduk. Şimdi de şuna bakacağız. Burada bir benzerlik oranı yakalamamız gerekiyor. Çünkü burada bu açılar birbirine eşit. Burada da şöyle yapacağız. Alfa eksi beta'nın gördüğü 9. Alfa eksi beta'nın gördüğü 6. Bu açının gördüğü 15. Diğer açının gördüğü bilmiyorum. A diyelim. Buradan A değeri kaç geliyor? A değeri 10 geliyor. Burası toplam 15 santim olduğu için buraya 5 santim kaldı. Ve en son şunu görüyoruz. Büyük üçgen ile burada alfa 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 eksi beta var. Küçük üçgene bakıyorum. Alfa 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 eksi beta var. Yani bu iki üçgen birbirine benzerdir. Alfa eksi beta'nın karşısında 5 var. Burada. Alfa eksi beta'nın karşısında x var. Alfa'nın karşısında x var. Alfa'nın karşısında 15 var. O zaman x kare 75'e eşitmiş. Bu durumda x 5 kök 3 gelir.